Değerli basın mensupları, bugün genel merkezimizde çok kıymetli bir misafirimiz vardı. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu çalışma arkadaşlarıyla beraber genel merkezimizde ağırladık. Kendilerine bu nazik ziyaretleri için özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hatırlarsanız İYİ Parti'nin Büyük Kongresi'nden sonra ben kendisine bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunmuştum. Bugünkü ziyaret de hem bir iade-i ziyaret hem de bizim Büyük Kongremizden sonraki ilk ziyaret niteliği de taşıyor. Ben tekrar kendisine ve tüm heyetindeki çalışma arkadaşlarına şükranlarımı sunmak istiyorum. Bugünkü görüşmemizde Türkiye'deki yaşanılan pek çok sorunu, pek çok sıkıntıyı şöyle başlıklar halinde ele aldık, değerlendirdik. Tabii ki en önemli sorun ülkede şu anda vatandaşlarımıza sorduğumuzda geçim, ekonomi, işsizlik, bunları konuştuk. Ama bunun hemen yanında hukuk ve adalet alanındaki sıkıntıları, sorunları değerlendirdik. Zaten hukuk adalet alanındaki sorunlar çözülmeden ekonomide ve gelir dağılımındaki sorunların çözülmesi de mümkün olmuyor. Yargının tarafsız ve bağımsız şekilde çalışamaması, yürütme erginin yargı üzerindeki etkisinin getirdiği sorunlar, sıkıntılar, bunların hepsini değerlendirdik. Yine bölgemizdeki gelişmeleri, başta Suriye olmak üzere bölgemizdeki gelişmeleri ve bölgemizdeki gelişmelerin Türkiye'nin hem dış politikası hem de dış güvenliği açısından etkilerini yine karşılıklı değerlendirdik. Türkiye'nin iç siyaseti tabii hareketli, iç siyasi gündemimiz hareketli. Bu iç siyasi gündemle ilgili de bazı başlıkları yine hızlı bir şekilde karşılıklı değerlendirme imkanı bulduk. Ve bundan sonraki süreçte de bu diyalogumuzu daha sıklaştırarak ve iki parti arasındaki diyaloğun ve ilerideki muhtemel işbirliği zemininin de nasıl geliştirilmesi gerektiğiyle alakalı da yine görüş alışverişinde bulunduk. Ben tekrar ziyaretleri için Sayın Dervişoğlu'na teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim efendim. Bizim olağanüstü kurultayımızdan sonra Deva Partisi'nin muhterem Genel Başkanı heyetiyle partimizi ziyaret edip başarı dileğinde bulunmuştu. Kendilerinin ifade ettiği gibi bu bir anlamıyla bizim burada bulunuşumuz bir iade-i ziyaret ama gecikmiş bir iade-i ziyaret. Araya Deva Partisi'nin kongresi girdi. O kongrede ikmal edilsin. Ziyaretimizi ondan sonra planlarız diye düşündük.
Deva Partisi'nin kıymetli milletvekilleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zaten birlikte çalışıyoruz. O bakımdan bu gecikme ilişkimizin doğru bir biçimde sürdürülmesine engel teşkil edecek bir görüşmede değil, gecikme değil. Zaten bu zamana kadar birlikteydik. Karşılıklı binalarda oturuyoruz. Belki Türkiye'de birbirine en yakın iki siyasi parti Deva Partisi ile İYİ Parti'dir. Yani bakıldığında böyle de bir ilişkimiz var. Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi Türkiye'nin temel meseleleri üzerinde karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Türkiye'nin yakıcı sorunlarını ele aldık. Türkiye'yi bekleyen muhtemel tehlikeler ve handikaplar üzerinde karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Görünen ve anlaşılan odur ki Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu tehditler noktayı nazarından da hemfikiriz. Türkiye'deki yakıcı sorunların hangi ana başlıklardan ibaret olduğu hususunda da aynı şeyleri düşünüyoruz. Türkiye'nin sıkıntıların çözümü noktasında da ortak bir bakış açımızın olduğu söylenebilir. Bugün itibariyle bu görüşmeleri daha sık bir biçimde gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla hem Türkiye'nin sorunlarının tespiti, hem çözüm önerilerinin belirlenmesi, onların projelendirilmesi hususunda da karşılıklı görüşleri paylaşmaktan öte ortak çözüm paketi hazırlanması noktasında da hem veri hem bilgi akışını sağlamaya gayret sarf edeceğiz. Siyasi partilerin de esasen görevi de budur. Birbirlerinden kopuk hareket ettiği için siyasi partiler bazı sorunların, basit sorunların çözümünün gerçekleştirilebilmesi mümkün olmuyor. Doğrularda buluşmak, eğer doğru saymadığınız şeyler var ise de o konuda eleştirilerinizi serdetmek ortak bir vazife olarak telakki edilmelidir. Bugün baktığımız ve geldiğimiz noktada sorunların çözümünde hemfikir olabileceğimiz birçok alan var. Sorun tespitinde tamamen hemfikir olduğumuzu söyleyebilirim. Ben de Sayın Genel Başkan'ın nazik kabulü, misafirperverliği, kadirşinaslığı ve hoşgörüsü için çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan, heyetimizle birlikte burada bulunmaktan ziyadesiyle mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Tabii buyurun. Buyurun.
Mikrofonu alırsanız kameralar açısından. Evet.
1 Ekim'den itibaren MHP lideri Bahçeli'nin başlatmış olduğu bir süreç var. Çözüm süreci başlayacak mı, başlamayacak mı, bu soruya yanıt aranırken Cumhurbaşkanı Erdoğan meclis çağrısı için, Öcalan çağrısı için net bir cümle kullanmadı. Bugün de Bahçeli ile Erdoğan bir araya gelecek ve yalnızlık videosundan sonra, Bahçeli'nin o videosundan sonra bu görüşme gerçekleştiriyor. Tüm bu süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Herhangi bir değerlendirmem yok. Siyasi partilerin ve onların muhterem genel başkanlarının görüş ve kanaatlerini yapımcıların yaptığı videolar üzerinden değerlendirmek geleneklerime uygun bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bana sorarsanız hiç merakımı mucib olmadı. Yani hiç merak etmedim. Onun içinde ne tür gizemler gizlidir diye de hiç bakma ihtiyacı hissetmedim. Ben objelerden, işaretlerden siyaset yapılmasını çok yerinde bulmuyorum. Siyasetçinin söyleyecek bir şeyi varsa kullanacağı bir dili var. Ancak söyleyecek şeylerini kaybedenler eliyle ve diliyle işaret etme ihtiyacı hissederler. Ben o gelenekten ve alışkanlıktan gelmiyorum. Sorunuzu da ancak bu şekilde cevaplandırabiliyorum. İnşallah açıklayıcı bir yönü olmuştur efendim.
Evet, bu 1 Ekim'den bu yana devam eden süreci biz hala net olarak anlamış değiliz. Toplumumuzun da anladığını düşünmüyoruz. İki iktidar ortağı arasında bu konuyla alakalı herhangi bir mutabakat var mıdır? Hangi konularda mutabıklardır? Hangi konularda ayrı düşüyorlar? Bu konuda da açıklamaları yapmaları gerekenler kendileri. Ama şu var ki gerçekten Türkiye'nin 40 yılı aşkın bir süredir devam eden bir terör sorunu var. Bu terör sorununun çözümüne dönük kuşkusuz atılabilecek adımlar var. Ama bu sorunun çözümü ancak kapsamlı bir yaklaşımla söz konusu olur. Diplomasiyi iyi çalıştırarak yakın coğrafyamızda ve özellikle bölgemizdeki Suriye gibi, Irak gibi ülkeler üzerinde etkisi olan başka uzaktan gelip buralara müdahale olmaya çalışan ülkeler vardır. Dolayısıyla hem diplomasi, dış politika, hem güvenlik birimleri, bütün bunların bir bütünlük içerisinde gerçekten bir iyi senkronize olmuş bir şekilde hareket ederlerse ancak belki bu işin çözümüyle ilgili hareket edilebilir. Ama bu senkronizasyon öncelikle siyasette başlaması lazım. Herhalde iktidarın böyle bir niyeti varsa, bir çözüm niyeti varsa önce iki ortak arasında bir senkronize Bir adım ya da bir yaklaşım görmemiz gerekiyor. Şu anda böyle bir şey yok. Sadece kamuoyunu 1,5 aydır meşgul eden ve bu meşguliyette de maalesef asıl yakıcı sorunları, ekonomik sorunları, geçim sorununu, fakir fukaralığı ve bunun oluşturduğu sosyal sorunları da 1,5 aydır bu tür gündemlerle örtüyorlar. Dolayısıyla asıl memleketimizin gündemini unutmamamız lazım. İzmir'de daha geçtiğimiz gün 5 tane minicik evladımız canını kaybetti, yanarak öldüler. 27 yaşında bir genç anne, bunun dramı. Sosyal devlet nerede? Türkiye yüzyılı bu mu? Yani bunu sormak lazım, bunları konuşmak lazım. Dolayısıyla biz izliyoruz. Konu önemli ama şu anda iktidarda bu konuyla ilgili bütüncül, dört başı mamur bir çözüm, yaklaşım henüz görmüyoruz. Hiçbir konuda çözüm üretemeyen, her konuda sorunların artmasına sebep olan bir iktidardan bu konularda nasıl bir başarı, nasıl bir böyle dört başı mamur bir yaklaşım göreceğiz? Açıkçası orada da çok kuvvetli şüphelerimiz var. Bakıyoruz, izliyoruz şu anda. Buyurun lütfen. Hemen mikrofon.
Teşekkür ediyorum. Her iki genel başkan da birer sorum olacak. Öncelikle Sayın Babacan, partiniz 14 Mayıs 2023 sonrasında milletvekillikleri kazandı. Ardından da meclis içerisinde grup kurma sürecine dair ve yine partinizin kurumsal bir takım ittifaklarına dair görüşmeleriniz oldu. En son olarak Gelecek Partisi ile yapılan görüşmeler sonuçsuz kaldığını gördük. Mecliste grup kurmak konusunda bir hedefiniz devam ediyor mu? Ve bununla birlikte yine İYİ Parti de bu konuyla ilgili işbirliği yapmayı düşünebileceğiniz partilerden birisi mi? Hiç bu konu gündeme geldi mi? Size sorum bu olacaktı. Sayın Dervişoğlu efendim, size de sorum şu şekilde olacak. Genel başkan olduktan sonra özellikle muhalefet partisi liderleriyle yeniden ilişkilerinizi kuvvetlendirmek noktasında çabalarınız kamuoyuna yansıyor, gözlemleniyor. Bununla birlikte siz de yine genel başkan olma sürecinizde işte partinizin kuruluş sürecinden bahsetmiştiniz ve yine 31 Mart sürecinde o duruşun biraz yıprandığından da bahsetmiştiniz. Bu bağlamda İYİ Parti'nin gelmiş olduğumuz noktada
31 Mart sürecinde öyle bir yıpranmışlıktan bahsetmedim. Yani yanlış anlaşılmasın diye düzelteyim.
Bununla birlikte şu anda gelmiş olduğunuz noktada yeniden partinin kuruluş ayarlarına döndüğünü söyleyebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, bizim biliyorsunuz bir süredir mecliste grup kurmayla ilgili çalışmalarımız var. Bu doğru.
Ancak şu son birkaç haftadır üzerinde gittikçe yoğunlaştığımız çalışma aslında partiler arası bir işbirliği çerçevesi. Yani şu anda belki 2-3 partiyle başlayabilecek ve bunun da belki bir mecliste bir grupla yansıması olabilecek bir süreç. Ama şunu da unutmayalım ki eğer biz genel seçimlere doğru gidiyorsak, seçim vaktinde de olsa, daha erken de olsa bu ülkeyi iktidar bloğuyla ana muhalefet arasına tercih olarak sıkıştıracak bir siyasi tabloyu görmek istemiyoruz. Bunu reddediyoruz. Vatandaşlarımızın arzusu bu. Yani bu iki tercihten birini bizi zorlamayın diyor insanlar. Yani iktidar bloğuna veya ana muhalefet ikisi arasında kalmak istemiyoruz. Biz arayış içerisindeyiz diyorlar. Zaten bütün kamuoyu yoklamalarında, bütün araştırmalarda da bu arayış, bu kararsızlık ve vatandaşlarımızın mevcut siyasi tablodan rahatsızlığı çok açık bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla biz bunu görmek zorundayız ve bunun için de bugünden çalışmak zorundayız. Yani vatandaşlarımızın beklentisini, milletimizin arzusunu, milletimizin o görmek istediği o Türkiye hedefini ve hayalini gerçekleştirecek bir çalışmayı yapmak siyasetçiler olarak bizim en önemli görevimiz. Ama bunun ötesinde bugün için söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü bunlar hep süreçler ve bu süreçler devam ediyor. İYİ Parti ile partimiz arasındaki bu diyaloğun bundan sonraki süreçte sıklaşması ve muhtemel işbirliği zeminlerinin de çalışılması, o da tabii ki bizim arzu ettiğimiz ve görmek istediğimiz bir tablo ayrıca.
Partinizi kuruluş ayarlarına geri getirecek misiniz ifadesinde bulundunuz. Ben o ayarın hiç bozulduğu kanaatinde değilim. Çünkü İYİ Parti'nin kurulduğu dönemde Türkiye'nin yaşadığı büyük sorunların hiçbir tanesinde lehte bir gelişme olmadı. Dolayısıyla partimizin kuruluş gerekçeleri bugün sapasağlam yerinde duruyor ve ayrıca çözmeye talip olduğu sorunlar noktayı nazarından meseleye baktığınızda da o sorunların devasa boyutlara eriştiğini görüyorsunuz. O sebeple tarihin partimize ve şahsıma bir sorumluluk yüklediği kanaatini taşıyorum ve bu sorumluluğu yerine getirebilmek için de parti kadrolarımızla birlikte elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz.
Bir soru daha vardı sanırım, değil mi? Buyurun lütfen.
Efendim, Ankara ve İstanbul'daki soruşturmalarla ilgili görüşlerinizi soracağım.
Mikrofonu. Evet.
Evet. Şimdi Ankara ve İstanbul'dan kastınız herhalde Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında yapılan soruşturmalar kastınız. Doğru, belediyeler kamusal alanlardır. Dolayısıyla kamusal alanlarda denetlenmelidir. Kamusal alanlar soruşturulmalıdır yeri geldiğinde. Bunda herhangi bir mahsur görmüyorum. Ama bunun kamuoyunda yer işgal etmesinin asıl sebebinin sadece belediyelerin çalışması olduğu kanaatinde değilim. Ben uzunca bir zamandan beri ne zaman bir basın açıklaması yapsam bu kabil sorularla karşı karşıya kalıyorum. En başından beri de şunu söylüyorum. Türkiye'de en önemli olumsuz gelişmelerinden bir tanesi siyasetin kişiselleştirilmesidir. Yani siyasi partiler kurumsal anlamda değil de siyasi şahsiyetler üzerinde bir takım tartışmalar yaşanıyor. Bunun sistemden kaynaklandığı kanaatini taşıyor. Belediyelerin soruşturulması noktasında herhangi bir şeyim yok, karşı görüşüm yok. Ama bu şayet önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilişkilendiriliyor ve soruşturulan belediyeler muhtemel Cumhurbaşkanı adayı olarak görülüyor ise şayet o zaman meseleye çok kapsamlı bir biçimde bakmak lazımdır diye düşünüyorum. Sistemden kaynaklı bu olumsuzluklara da sıklıkla işaret ettim ve gittiğim her yerde söylüyorum. Kamuoyu araştırmaları, gazeteler, televizyonlarda da zaten Cumhurbaşkanı adayları yarıştırılıyor. Bizim bugünkü ziyaretimizin de ana konularından biri o. Partiler ne yapacak? Ya da Türkiye şunu düşünüyor. Kim Cumhurbaşkanı olacak? Tayyip Bey mi olacak? Ekrem Bey mi olacak? Mansur Bey mi olacak? Biz iki siyasi parti olarak vatandaşın hali ne olacak konusuna odaklanmış durumdayız. Öncelikle bunun çok iyi anlaşılmasını istiyorum. Oradaki soruşturmalara vatandaş gözüyle bakmak gerekirse vatandaş şunu diyor. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan rakiplerini tasfiye etmek için böyle bir yargısal müdahalede bulunabilir mi acaba türünden endişelerini ifade ediyor. Bu endişeler herkeste de var. Bu endişeleri yok etmenin yolu bizim konuşmamızdan geçmiyor.
İktidarın siyaset yapma tarzını öncelikle gözden geçirmesinden bahsetmek gerekiyor. Dolayısıyla ben soruşturmalara hukuki boyuttan bakılmasını, bunun iç siyasete yansımalarının olmamasını temenni ettiğimi söyleyebilirim burada. Ama bu iktidarın bu zamana kadar takip ettiği yol haritası, tavrı, tarzı ve meşrebi her şeyi önümüzdeki ilk seçimlere endeksleyebilecek bir karakteristik özelliğe sahip olduğu gerçeğiyle bizi buluşturuyor. Dolayısıyla burada hukuk, yargı, siyaset, soruşturma, araştırma, bunların hepsi birbirine karışıyor. O karışıklığın içine düşmek istemiyorum. Soruşturulacak bir şey varsa elbette ki soruşturulmalı. Yargılanacak bir şey varsa elbette ki yargılanmalı. Ama bunların hiçbir tanesi vatandaş gözüyle bakıldığında siyasetin malzemesi gibi görülecek şekilde düşünülmemeli. Eğer böyle düşünülüyorsa bunu bize düşündürttüren amillerin ortadan kalkması lazım. Hep işaret ettim tehlikeye. Neticede başımıza geldi. İşte siyaseti kişiselleştirirseniz böyle bir sistemin başında bulunan zat elbette ki süreci tanzim etmek için çeşitli adımları atacak. Bu kişiselleşmiş siyasetin içinde de yargısal müdahaleler olacak endişesi doğal hale gelecek. Türkiye böyle bir ülke olarak anılmamalı bana göre. Yani seçimlere endeksli bir biçimde Cumhurbaşkanı'nın acaba rakiplerini tasfiye etmek adına bir takım siyasi hamleler yapar mı türünden endişelerle uğraşmaması lazım 21. yüzyılın başında Türkiye'nin. Ama maalesef bu yaşanıyor. Bundan kurtulmanın yolu demokrasiden geçiyor. İki partinin de geride bıraktığımız seçimin öncesinde altını imzaladığı bir anayasa değişikliği önerisi var. Bu değişiklik aslında bu sistem değişikliği anlamına geliyor. Türkiye'nin behemahal parlamenter demokratik sisteme geçiş yolunun haritası üzerinde çalışmaya başlaması lazım. Aksi halde bu ceberrut sistem, bu ucube sistem demokrasiyle birlikte Türk milletini de boğabilecek endişesini beraberinde getiriyor. Onun için bundan dersler çıkarmamız lazım. Öncelikle saray yönetimi, hükümet ve onlara bağlı idari kadrolar, sonra da siyasi partiler durumdan vazife çıkarıp vaziyet almalı ve Türkiye'yi bu karanlık gidişten kurtarmalıdır diye düşünüyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, şu anda takvime baktığımızda yerel seçimlerin üzerinden henüz 7,5 ay geçmiş durumda. Bir sonraki yerel seçimlere de 4 yıl 2 ay var. Dolayısıyla 5 yılına seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanlarından burada söz ediyoruz. Yani 5 yıl boyunca seçildikleri şehre hizmet vermesi gereken, seçildikleri şehirleri önceliklendirmesi gereken belediye başkanlarından söz ediyoruz. Şimdi Türkiye'de yargıyla ilgili konu, yargı süreçleri, eğer siyasetle iç içe ise konu, bu yargı süreçleri bağımsız ve tarafsız yürümüyor. Yani bugüne kadar baktığınız zaman siyasi içerikli yargı süreçlerinin pek çoğunda yoğun bir şekilde iktidarın müdahalesini görüyoruz, izliyoruz. Keşke bağımsız ve tarafsız bir yargı süreci olsa. Keşke gerçekten desek ki belediyeler tarafsız ve bağımsız bir şekilde denetleniyor. Bu denetim idari denetim olabilir, Sayıştay denetimi olabilir, yargı denetimi olabilir. Biliyorsunuz belediyelerin 3 ayrı aslında denetim şeyi var. İdari denetim, Sayıştay denetimi, meclis adına Sayıştay ve yargı denetimi. Şimdi bütün bu denetimler çok iyidir, faydalıdır. Çünkü doğru hesaptan kaçmaz. İşini düzgün yapan belediye başkanları da denetlenmekten ve denetleme raporlarının düzgün çıkmasından memnun olur. Ama bu işin idealinde. Maalesef Türkiye'de bu ideal bir zeminde yürümüyor. Ve biraz önce değerli genel başkanımızın da söylediği gibi, yani parlamenter sistem Türkiye'de tam demokrasiyle, gerçek bir hukukun üstünlüğü ilkesiyle uygulanmadığı sürece de Türkiye'nin başı bu dertlerden kurtulmaz. Yani ne kadar düzgün insanları yerleştirirseniz yerleştirin, sistem yine ülkeyi kötüye götürür. Onun için hem sistem iyi olacak hem de tek tek düzgün insanlar tarafından ülkenin yönetilmesi gerekecek. Bu sistem değişikliğinin acilen, acilen Türkiye'de gerçekleşmesi gerekiyor. Ve bu konuda bizim duruşumuz çok net. Yani İYİ Parti'nin de yani kurumsal olarak bu konunun arkasında, parlamenter sistemin arkasında çok net bir duruş ortaya koyması çok çok kıymetli. Ve asıl bu büyük hedefi mutlaka gerçekleştirmek için yılmadan, bıkmadan, usanmadan çalışmak gerekiyor. Ancak böylelikle bu ülke kalıcı olarak daha sorunlarını çözebilen ve vatandaşlar için refah ve mutluluk üretebilen bir ülke haline gelebilir. Ancak dediğim gibi bu bahsettiğiniz süreçler ki daha öncekilerde de gördük. Maalesef hükümet farklı farklı durumlarda yargıyı bir sopa gibi kullanabiliyor. Ve bu doğru değil. Doğru değil. Ancak bir başka konuda dediğim gibi yani Büyükşehir Belediye Başkanlarının seçildikleri dönem için yoğunluğu, ağırlığı kendi illerine en iyi hizmeti vermeye odaklanmalı. Yani bu da son derece önemli.
Bu şekilde olursa sorunların da ben en azından şu önümüzdeki kısa orta vadede azalacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, sanırım başka soru yok. Evet, tekrar basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim. Sayın Başkanım, tekrar teşekkür.